Herkese merhaba arkadaşlar. Gene bir kazı kazan videosuyla birlikteyiz. Bakalım şans bizden yana mı yoksa değil mi? Kazıyoruz. İlk başta yüze katlımızdan başlıyoruz bugün. 25, 27, 47, 22, 18. 1 yok. 26 yok. 11 maalesef. 12 yok. 33 yok. 39 yok. 21 hadi be. 43 yok. 7 yok. 48 yok. 15 yok. 17 yok. Bonuslara bakıyoruz. Bonuslar da boş. Yüze katlamız boş çıktı. 50'ye katlaya geçtik sıra. 1 yok. 36 yok. 37 yok. 19 yok. 44 yok. 11, 12 var. 22 yok. 3 yok. 13 yok. 45, 4, 38. Bonuslar. Bonuslarımız da boş. Şu ana kadar bir ikramiye bulamadık. 24 yok. 29 yok. 7 yok. 8 var. 35 yok. 15 yok. 30 yok. 26, 22 yok. 48, 28, hadi ya. 13 ve 47. Bonuslar da boş. Şimdi Mega Altın'a geldi. Mega Altın'ı Nursen Hanım yazmış yorumlara. Benim için bir tane Mega Altın kazır mısın diye. Bakalım Nursen Hanım'ın şansı var mıymış? Bonuslardan başlıyoruz gene. Bu sefer <laughs> bonuslar boş çıktı. 30 yok. 5 yok. 24 yok. 2 yok. 13 maalesef. 26 yok. 12 yok. 38 yok. 23 yok. 6, 7 var. 25 yok. 14 de yok. 10 yok. 33, 22, 40, 5, 27, 40, 35, 20, 36, 34, 16. Mega altınımız da boş. Şimdi çifte şansa geldik. 14 yok. 47 yok. 46 yok. 25 <clears throat> yok. 40 yok. 10 da yok. Şu ana kadar bir tane ikramiye bulamadık bakalım. Bir tane yoncamız var. 10.000. Zaten çıkmaz da bize. 38 yok. İkinci yoncayı bulduk. Bakalım üçüncü gelecek mi? 18 yok. 16. 16 da yok. 2 yok. 23 yok. 12 yok. 39 yok. 45 yok. 48 yok. Son sıra 3 yok. 22 yok. 19 zaten bize çıkmaz da 10.000 TL. Ay. 35 yok. Ve 28. Bu kartımız da boş çıktı. Son iki tane ödül yağmurumuz kaldı. Bonuslardan başlıyoruz gene. Tatil, pasta, yat ve uçak. 13, 14, 35, 43, 10, 22. Aşağıdan bulabilecek miyiz bakalım? 32. Yok. 3. Yok. 39. Yok. 23. 22 var. 23 yok. 20 yok. 12. Hadi be. 42. Bu da hep birer sayı kenarlardan gidiyor. Bu da çıkmayacak herhalde de. 28 yok. 36 yok. 26, 37, 19 yok. 46 yok. 21 yok. Kupa çıktı. 200 TL. Bunda bir kupayı yakaladık. 43. 43 de var. 200 de buradan 400 TL.
40 yok. 33 yok. 11 yok. 41, 45 yok. 44, 24 ve 1. Bu 1 milyar ödül yağmurundan kupa ve 43'ten 250 lira para tutturduk. Yani 400 TL ikramiye bulduk. Son kartımızı kazıyoruz. Gene bonuslardan başlayalım. Yüzük, yumurta, taç ve ev. 33 yok. 23 yok. 46 yok. 12 maalesef. O 14, 14'ümüz var. Bakalım 200 lira. Zaten büyük bir şey çıksa şaşırırım ama olsun, buna da şükür. 24, 25 var, 24 yok. 28, 42, 40 yok. 45 yok. 26, 27'miz var ama 17, 15, 43 yok. 11 yok. 19 maalesef. 36 yok. 8 yok. 41, 13, 14, 4 yok. 20. İyi. 20'den de 300, yani toplam 500 TL'miz mi oldu? Evet. Arkadaşlar iki tane ödül yağmuru kazıdık. Diğerleri boş çıktı. Mega altınla çifte şans ve 100'e katla, 50'ye katla hepsi boş çıktı. Bundan 500 TL ikramımız oldu. Bundan da 400 TL. Toplamda 900 lira ikramiye bulduk. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Videoların devamını istiyorsanız kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. İyi akşamlar.